Sektör açısından ele alındığı zaman ayakkabı tasarımları artık tamamen profesyonel bir yapıya dönüşmüş durumda. Eğitim almış ve konusunda tecrübe sahibi uzmanlar kurumsal firma bünyesinde bir araya gelerek planlama üzerinden üretim gerçekleştiriyor. Bu sebepten dolayı günümüzde artık ayakkabı tasarım kursu büyük bir öneme sahip hale geldi. Bu sektörde ilerlemek ve ayakkabı dünyasında iyi bir kariyer sahibi olmak isteyen birçok kişinin mutlaka profesyonel bir kurs eğitimi alması gerekir. Ayakkabı tasarım kursunda neler yapılır? Ayakkabı çeşitleri birçok farklı kriterler doğrultusunda ele alınır. Bunlar içerisinde kadın ya da erkek, çocuk, kişisel istekler, tasarımlar, renk ve modeller ile daha birçok unsur yer alır. Üstelik bütün bu unsurlar ayrıca kendi içerisinde de geniş bir yelpazeye ayrılır. O yüzden her bir unsurun teknik işlemler ışığı altında ele alınması profesyonel çalışma doğrultusunda gerçekleşir. Bu da ayakkabı tasarım kursu üzerinden alınan eğitim doğrultusunda sağlanmaktadır. Üretim tekniklerini kullanmak suretiyle kurum ve kuruluşlar ya da kendi adına çalışan kişilerin farklı donanıma sahip hale gelmesine imkan veren bir eğitimdir. Bu eğitim ayakkabı kursu bünyesinde pek çok farklı donanımı barındırır. Montaj, saya, kesim, kalite kontrol, finisaj, üretim planlaması. Bütün bu donanımlar kurs süresi içerisinde farklı dersler üzerinden katılımcılara aktarılır. Böylece ayakkabı dünyasında kendi alanlarında uzman hale gelecek profesyoneller yetiştirilir. Aynı zamanda grup içerisinde etkin çalışma ve takım çalışmasına yatkınlık gibi pek çok eğitimde süreç içerisinde yer almaktadır. Ayakkabı tasarım kursu üzerinden özel teknik malzemeler. Sıfırdan bir ayakkabı tasarımı için mutlaka belli başlı bazı teknikleri iyi bilmek gerekir. Bu teknikleri öğrenmek adına ise konusunda tecrübe sahibi uzmanlar eşliğinde profesyonel kurs desteği alınır. Tabii bu kurs içerisinde verilen eğitim kapsamında sırasıyla bazı malzemeler bulunur. Bunlar içerisinde resim malzemeleri, maket kesim bıçağı, çeşitli boya ve fırçalar, tasarım veya çizim masası ile beraber mesleğe ait diğer aletlerle malzemeler söz konusudur. Kurumsal anlayışla ayakkabı tasarım kursu. Ayakkabı dünyasında önemli firmalarda çalışmak ya da bireysel çalışmalar gerçekleştirmek adına mutlaka profesyonel bir kurs alınması gerekir. Bu konuda daha detaylı bilgi alabilmek için site üzerinden bağlantı kurarak bilgi alabilirsiniz. Ele alınacak kurs ile beraber profesyonel eğitim, sektöre kalifiye ve yetkin elemanlar yetiştirme anlayışı taşımaktadır.